Sevgili Disket Kutusu takipçileri, herkese merhaba. Fiber Jam şu anda tüm hızıyla devam ediyor. Bir hatırlatma geçmek istedik size. Herhangi bir kod bilgisi ya da herhangi bir teknik bilginiz olmasa da katılabileceğiniz nadir jamlerden bir tanesi bu. Fikirlerinizi bekliyoruz. Hocam.
Ve fikirleri göndereceğiniz linki aşağıda paylaşıyoruz. Şu anda 6. sezonu devam ediyor.
Evet, aynen.
Ondan sonra sezon deyince tabii herkes 13 haftalık dizi <laughs> zannediyor ama yani 2 ayda bir biz yeni bir sezona geçiyoruz.
<laughs> Muamelesi yapıyor ama. Evet.
Fikirler toplanıyor. Rollic Games ile birlikte jüri olarak değerlendiriyoruz ve bir birinci seçiyoruz. O birincinin oyun fikrini bizim aylık prototiplerimizden birisi olarak pipeline'a alıyoruz.
Evet. Evet.
Oyunu daha sonra Rollic teste çıkartıyor.
Ve unutmayın ki bu oyunu birlikte geliştiriyoruz. Eğer oyun potaya girerse bir hit haline geliyor ve gelirini paylaşıyoruz. Eğer potaya giremezse fikrin sahibi bir adet PlayStation 5 kazanıyor.
Evet. 5'in 5. Evet.
Bekliyoruz fikirlerinizi. Daha fazla gecikmeyin. Hocam şimdi herkes uzaktan böyle üçüncü gözlem Hyper Casual'ın kolay olduğunu veya işte efendime söyleyeyim değerinin işte diğer türlere göre, yani iş yapma bakımından söylüyorum sadece bunu. Content, içerik kalitesi açısından değil, daha kolay olduğunu değerlendiriyor. Eğer kolay olsaydı herhalde herkes ayda bir hit çıkartabilirdi.
Çıkartabilirdi tabii ki.
Burada yani Fiber Jam şu yüzden değerli. Yine de oyunun fikrini bulma, ondan sonra sonrasında işte oyunlaştırma, işte bölüm tasarımını yapma, işte UI'ını, UX'ini falan karar verme aşamalarından önce yine en değerli kısımlardan bir tanesi de fikir üretimi.
Tabii tabii. Fikir aşaması. Şimdi bizim Disket Kutusu takipçilerin bir kısmı biliyor. O elinde gördüğün Fiber Games markası bizim aslında oyun stüdyomuzun markası.
Evet. Evet.
Yani şu ana kadar casual bir oyunumuz çıktı.
Bebeğimiz.
Hyper casual bir hitimiz çıktı ve ayda şu anda 10-12 tane prototip üretmeye devam ediyoruz.
Evet. Aynen.
Fikir burada değerli ama İngilizce maruz görün. Execution da tabii fikir kadar önemli.
Evet.
Fikir artı doğru fikir artı iyi execution bir hit getirebiliyor Hyper Casual'da.
Evet.
Hyper Casual'ın insanlara kolay gözükmesinin sebebi 10, 20, 100 kişilik stüdyolar olmadan bir oyun çıkartabiliyor olman. Ama yani oyun sektörü evriliyor. Oyun sektörü aynı yerde, olduğu yerde saymıyor.
Evet.
Ve Türkiye özelinde de çok güzel bir kanal açtı Hyper Casual aslında. Yani ufak ekiplerin, nispeten ufak ekiplerin ve daha orta ölçekli bizim gibi ekiplerin hızlı bir şekilde oyun üretip oyunun metriklerinden başarılı olup olmayacağını hızlı bir şekilde görüp başarılı olmayacaksa hemen yeni bir fikre, üretimine geçebilmesini sağladı.
Kesinlikle.
Yoksa mobil oyunlarda bile bir oyunun üretim süreci 18 ay ile 36 ay arasında alıyor. Ve Türkiye'de Peak Games, Gram Games, daha düzinelerce böyle başarılı casual oyun yapan var ama yüzlerce hyper casual üreten oyun stüdyosu çıktı. Şimdi bu ne demek? Önümüzdeki dönemde Türkiye'de oyun sektörünün değerinin çok daha artacağı anlamına geliyor. Şu ana kadar 10 yılda bir tane Peak Games çıkarttık. Milyar dolar üstü değerleme. 18 ayda Dream Games çıktı ondan sonra. 1,5 senede Dream Games çıktı. Bundan sonra çok daha hızlı bir şekilde başarılı ve küçük, orta, büyük ölçekli oyun stüdyoları çıkmaya başlayacak Türkiye'de. Yani mobil oyun seversin, sevmezsin. Biz zaten core gamerlar olarak mobil oyunu hayatında işi haricinde keyif için oynayan insanlar değildik. Ama mobil oyunun içine girdiğin zaman orada farklı bir dünya döndüğünü öğrenmen gereken, adapte olman gereken, üretimini kaliteli yapacaksan mutlaka çözmen gereken bir dünya olduğunu da görüyorsun. Ben 2,5-3 senedir, hatta 3,5 senedir yani MyDB girişimi düşünürsek mobil sektörün içindeyim. Orada bambaşka bir şey dönüyor. Hem hardcore oyun oynayan, hem mobil oyun oynayan, hem de basından gelen az sayıda insandan biriyiz. Şeyi görüyorsun yani böyle hardcore oyunculara, işte bizim basından arkadaşlarımıza mobil oyunları anlattığın zaman gözünün feri sönüyor. Oyun mu onlar düşüncesini söylememek için kendilerini tuttuklarını görebiliyorsun ama oyun her sektörde olduğu gibi Türkiye'de de oyun sektörü bambaşka bir noktaya doğru evrildi. Türkiye'den şu noktadan sonra müthiş bir AAA oyun çıkabilir mi? Bir ihtimal çıkabilir ama çıkacaksa da tohumları buradan çıkacak.
Çıkabilir. Kesinlikle.
Çünkü çok hızlı bir şekilde yeni insan enjekte olmaya başladı. Yeni finansman enjekte olmaya başladı oyun sektörüne bu hyper casual sayesinde. O yüzden aşağılamadan, ön yargıda bulunmadan bunun getirdiği avantajları göz önünde bulundurmak lazım diye düşünüyorum ben.
Ben %100 şöyle katılıyorum. Şimdi yapılan ürünü ya da oyunu eleştirebilirsin. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Fakat komple iş modelini eleştirenleri görüyorum mesela.
Çok. LinkedIn'de özellikle çok fazla var.
Bu ya ön yargıdan kaynaklanıyor bir şekilde ya bir ön yargı var hakikaten ya da hiç oyun üretmemiş veya bir oyun stüdyosu yönetmemiş veya o oyun stüdyosunun bir parçası olmamış kişilerin bunu eleştirdiğini görüyorum. İlki bunu iş modeli anlamında, yani hyper casual olayının patlaması Türkiye'de, yani düşük maliyetli, düşük ekiplerle beraber yüksek gelir potansiyeline sahip oyunların yapılabiliyor olması Türkiye'de üretimin ben daha köpürtülmüş bir dönemini de hatırlamıyorum açıkçası. Yani bu hyper casual bizim işte sektöre onboarding dediğimiz olayı ekip anlamında, finansman anlamında, stüdyolaşma, şirketleşme anlamında çok iyi sağladı bu geçişi. Bunun meyvelerini senin dediğin gibi 3-5 sene içinde görmeye başlayacağız. Çok da uzak bir gelecekte değil. Yani hyper casual'ın günün sonunda üretilen oyunları hit olmuş olsa bile eleştirilmesini çok net anlayabilirim. Ama komple iş modelini eleştirenler ya inanılmaz bir önyargı besliyorlar bu sektöre karşı ya da gerçekten hiç bu konuyla alakalı bir deneyimi yok.
Katılıyorum.
Yani bir oyun girişimi, oyun stüdyosu girişiminin bir parçası hiçbir zaman olmamışlar.
Ama uzaktan dandırı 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 davulu çalmaya devam eder ama o davulu sesi buraya çok anlamsız geliyor, onu söyleyeyim yani.
Evet. Yani arkadaşlar videonun başında da söylediğimiz gibi biz elimizden geldiği kadar elimizi de taşın altına sokmaya çalışıyoruz.
Evet.
Pek çok jam yapılıyor.
Aynen.
Çok yüksek ödüllü jamler de yapılıyor. Ama burada oyunu oturup yapmış olmanız ve oyunun full başarılı olması gerekiyor o ödülleri almak için.
Evet. Evet.
Biz sadece fikre, iyi fikre başarısız olsa bile ödül vererek bir fiber jam kurgusu oluşturduk.
Fikri beraber stüdyomuzda birlikte yapıyoruz.
Evet.
Yani bu işi merak edenlere işin mutfağında açıyoruz ve sonra bunu bir de belgesel gibi yayınlıyoruz açıkçası. Tarihe de bir not düşülmüş oluyor böylece.
Evet. Bizim bir başka kanalımız daha var. Oradan da haberdar edelim sizi. Fiber Games adı altında.
Evet.
Stüdyoda neler yapılıyor ondan bahsettiğimiz bir kanalımız daha var YouTube'da. Oraya da girip bakabilirsiniz. Ondan sonra nasıl üretiliyor bir hyper casual oyun, hangi fikir aşamalarından geçiyor.
Evet.
Fiber Jam'de kazanmış oyunların, fikirlerin daha doğrusu oyunlaştırma macerasını orada mini belgeseller halinde hazırlıyoruz. Oraya da girip seyretmenizi öneriyorum ben. Aklınıza gelecek iyi, hyper casual'laştırılabilecek oyun fikirlerinizi de yine aşağıda belirttiğimiz linkten bir sonraki Fiber Jam için bekliyoruz.